Bizler çoğu zaman insanları değerlendirirken eğitimlerine, zenginliklerine ya da dış görünümlerine bakarız. Ancak Tanrı insanın yüreğine bakar. Bugün de sizlere böyle bir kişinin öyküsünden bahsedeceğim. Ee, bu inanılmaz muhteşem Tanrı adamının adı William Seymour. Kelamda Kral Davut'un kral olarak belirlenip Samuel tarafından meshedildiği bir bölüm vardır. Eski Ahit'te bu birinci Samuel on altı yedide geçer. Ee, orada Samuel görkemli, uzun boylu, ihtişamlı birisini bekleyip onu kral olarak meshetmeyi beklerken karşısına cılız, güçsüz gibi görünen kuru kısa Davut'u buldu. Tanrı Davut'u kral olarak belirlemişti. İnsan dış görünüşe, Rab ise yüreğe bakar. Öyle değil mi kardeşler? Kelam böyle yazıyor. William Seymour sıradan birisiydi dünyasal anlamda ama güçlü bir iman adamıydı. Amerika'da ırkçılığın zirvede olduğu bin dokuz yüzlerin başında bir siyahi olarak yaşadı ve büyük bir ayrımcılığa maruz kaldı. O dönemde Seymour gibi insanlar sadece dış görünüşlerinden, daha doğrusu renklerinden, ten renklerinden ötürü ikinci sınıf vatandaş olarak görülüyordu. İnsanlar onu rengi yüzünden reddettiler ama Tanrı onu büyük bir uyanışın lideri olarak seçti. William Seymour iki Mayıs bin sekiz yüz yetmişte Louisiana'da doğdu. Köle bir ailenin çocuğu olarak bu dünyaya gözlerini açtı. Gençlik yıllarında Ohio'da bir kilisede küçük bir görev aldı. Ancak hayatı her zaman zorluklarla doluydu. Bu sıralarda bir gün, yani hayatının en zor olaylarından biri başına geldi. Çiçek hastalığına yakalandı ve bu hastalık sebebiyle de gözünü kaybetti. Bir gözü kör oldu. Canını zor kurtardığı bu hastalık onun için büyük bir denenmeydi. Ama o imanı ve Tanrı'ya olan tutkusu sayesinde bu zorluktan, bu denenmelerden başarıyla geçti ve yaşadığı acılara boyun eğmedi. Acılarına odaklanmadı. Yüzündeki yara izlerine, kaybolan bir gözüne, fiziksel zorluklarına rağmen inancını korudu ve sadece Tanrı'nın planlarına odaklandı. Yaşamış olduğu bu çetin sıkıntı, bu, bu kötü travma, bu çetin travma onu Tanrı'ya daha da yaklaştırdı.
Daha sonra Seymour, e, bir ilahiyat okuluna gitmek istedi. Çünkü Tanrı'ya hizmet etmek istiyordu. Bunun için bir eğitim alması gerektiğine inanıyordu. Bir okula başvuru yaptı. O günlerde, e, zencilerin eğitim alması hoş karşılanmıyordu. Bu yüzden okul onu önce reddetti. Ama buna rağmen daha sonra onun etkileyici hikayesi ve çağrısını duyunca ikna oldular. Tabii ki, e, Tanrı kralların yüreklerini değiştirir, öyle değil mi kardeşler? Bu şekilde Tanrı planına uygun olarak, onun hayatında yapmak istediklerine uygun olarak olduğu için ya da, e, oradaki okulun yöneticilerinin yüreklerini de değiştirmişti. Onun derslere katılması kabul edildi ama kendisinin dersleri diğer beyazlarla birlikte aynı sınıfta dinlemesine izin verilmedi. Bu yüzden, e, dersler bir sınıfta devam ederken Seymour dersleri sadece kapının dışında ve koridorda oturarak dinleyebiliyordu. Dediğim gibi o günlerde, e, maalesef zencilerin beyazlarla aynı yerlerde oturması yasaktı. Aa, imanlı olan bu okulda bile maalesef böyleydi. O günlerde zencilere karşı büyük bir, aa, büyük bir reddetme, büyük bir, e, haksızlık yapılıyordu. Aa, mutlaka sizler bunları duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur tarih sayfalarından. Ama yani bir otobüste bile, e, farklı bölümlerde otururlardı. İşte aynı musluktan bir şey içemezlerdi. Kesinlikle ve kesinlikle beyazlarla aynı yerde duramazlardı. Aynı yerde oturmalarına layık görülmezdi. E, son derece büyük haksızlıklar yapılıyordu ve, e, ve Seymour'a da yapılan aynı şekilde son derece haksız bir durumdu ve aynı zamanda da son derece sevgisiz bir tavırdı. Ancak Seymour gene de karşılaşmış olduğu bu haksızlık sebebiyle yüreğinde bir kin, bir öfke, e, oluşmasına izin vermedi. O yaşadığı her şeye rağmen İsa'nın çarmıhta yaptığı işin önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermedi. Hiçbir şeyin Tanrı'nın onun okulda, e, ona öğretmek istediği şeylerin önüne geçmesine ve, e, Tanrı'nın planlarına, e, engel olmasına izin vermedi. Bunun için kararlıydı ve o sadece Tanrı'ya baktı ve çağrısına odaklandı. Ne kadar büyük, ne kadar ne kadar büyük bir yürek ve ne kadar alçak gönüllü bir tutum, öyle değil mi kardeşler? Bizler de Seymour gibi Tanrı'ya odaklanalım. Tanrı'ya odaklandığımızda ve ona baktığımızda insanların bize olan kötülükleri ve onların zayıf yanlarını biz daha az fark edeceğiz. Eğer Tanrı'nın bizleri büyük işlerde kullanmasını istiyorsak Seymour gibi ve başarılı olmak istiyorsak hizmetimizde her zaman alçak gönüllü tepkiler göstermeliyiz.
O, insanların onu dışlamasına bakmadı, aşağılanmalara, burun kıvrılmaya bakmadı, sadece ama sadece Tanrı'ya baktı. Tek amacı Tanrı'yı yüceltmekti. Böyle olunca da kendisine yapılan haksızlıkları bağışlayabildi. Yüreği güceniklikle kararmadı ve içinde, yani içinden kindarlık duyan bir insan haline dönüşmedi. Evet, iman kahramanımız Seymour okulun ardından Los Angeles'a gitti. Kaliforniya o zaman da diğer bölgeler kadar tutucu değildi. Orada bir kilise onu pastör olarak kabul etti ve onun vaazları da özellikle kutsal ruh üzerineydi. Ancak kilise bu bu öğretişlere direndi ve onun görevine son verdiler. İçeriye girmesin diye de kilisenin anahtarlarını bile değiştirdiler. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne yapardınız? Oysa çok güzel hizmet ediyorsunuz. Yürekten, gönülden, pak ve kutsallık ile kendinizi Rab'be ve hizmete adadınız. Ama karşılığında onurlandırılmak, takdir edilmek yerine imanlı ailesi, yani kilise, ruhsal kardeşleriniz bile sizi reddediyor. Size karşı komplolar kuruyorlar, size tuzaklar kuruyorlar. Birdenbire evsiz, parasız, işsiz, hizmetsiz bir şekilde ortada bırakılıyorsunuz. Bilmiyorum, acaba siz olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Böyle bir durumda bence çoğumuz hizmeti bırakırdık. Belki kiliseyi bırakırdık, dua etmeyi bırakırdık, hatta belki Tanrı'yı bile reddederdik. Çünkü öyle görüyorum kardeşler, güceniklikler yüzünden insanlar kiliseyi bırakıyorlar. Kiliseyi bıraksalar gene iyi ama insanlar insanlardan gücendikleri için Tanrı'yı bile bırakabiliyorlar. Seymour, Tanrı'yı ve ona hizmet etme arzusunu hiçbir zaman bırakmadı. Tanrı tarafından çağrıldığını ve Tanrı'ya hizmet ettiğini çok iyi biliyordu. Pavlus'un söylediği gibi o insanın kulu değildi, Tanrı'nın kuluydu, Tanrı'ya sadık kaldı. Tanrı da onun yüreğindeki imanı ve bağlılığını gördü ve onun hizmetini çok ama çok bereketledi. Bu kilisede yaşadığı deneyim Seymour'un Tanrı'nın yüzünü daha da çok aramasına neden oldu. Bir arkadaşı onu evine aldı. O evde günde beş saat dua etmeye başladı. Dualar o kadar derindi ki birkaç hafta sonra o evde kutsal ruhun dökülmesini deneyimlediler. Kalmış olduğu bu küçük ev devasa bir uyanışın, yani Azusa Sokağı uyanışı olarak tanınan ve bütün dünyayı etkileyen uyanışın ilk kıvılcımı oldu.
Kalabalıklar İsa Mesih'in zamanında olduğu gibi bu eve doluşmaya başlamışlardı ve bu kalabalıklar eve geliyor, öğretiş ve mucizeler ile değişiyorlardı. Bir süre sonra artık bu ev küçük gelmeye başladı. O yüzden, e, yani toplanmak için daha büyük bir yer aradılar. E, Los Angeles'ta eskiden bir bar olan, daha sonra da ahıra dönüştürülen bir binayı toplantılar için kiraladılar. Paraları ancak böyle bir yere yetmişti çünkü ve hep birlikte hızlı bir şekilde tamir edip boyadılar ve toplantılar için kullanmaya başladılar. Bu noktada kardeşler tekrar sizleri bir şeyi daha görmeye davet ediyorum. Seymour her ne kadar yalnız olsa da ve bazı kardeşler tarafından dışlanmış ve yalnız bırakılmış olsa da gene de etrafında o kadar çok insan vardı ki ona yardım eden. Mesela evsiz kalmışken bir arkadaşı evini ona açtı, evinde toplantılar yapmasına izin verdi. Yani bu şekilde sanki Tanrı'nın varlığına izin vermiş oluyor. Tanrı'ya müsaade etmek gibi oluyor bu. Oysa Seymour'un hizmet ettiği diğer kilise tam tersi davranmıştı ve Seymour'u reddetmişlerdi. Ama aslında reddettikleri Tanrı'nın kendisiydi. Ama bazı arkadaşları da Seymour'u kabul etti ve Tanrı'nın onun aracılığıyla yapacağı şeylere olumlu baktılar. Gerçekten de bu çok önemli. Kardeşimizi kabul etmek, ona, onun hizmetine destek olmak aslında Tanrı'yı kabul etmek gibi bir şeydir kardeşler. Biz günlük hayatlarımızda buna ne kadar özen gösteriyoruz? İncil'de bir ayet aklıma geliyor. İbraniler on üç ikide bazılarının misafirperverlikleri ile farkında olmadan melekleri evlerinde ağırladıklarından bahseder. Kardeşler, o yüzden bizler de Rabbin işi için kiliselerimizi, evlerimizi, hayatlarımızı, arabalarımızı insanlara açmaktan, onların kullanmasından asla çekinmemeliyiz. Seymour'un arkadaşları öyle yaptılar. Ona kapılarını açtılar, evlerini, yemeklerini paylaştılar. Ama aslında bunu yaparken kutsal ruha ve Tanrı'ya fırsat vermiş oldular. Beraber çalıştılar. İşte o bulmuş oldukları binayı beraber onardılar, beraber boyadılar ve orayı insanların gelebileceği bir hale getirdiler. Birlikte dua ettiler. Herkes beraber hareket etti ve herkes elini taşın altına koydu. Ben bugün Seymour'un hikayesini anlatıyorum ama aslında bu, bu büyük bir takımın hikayesidir. Bu zafer büyük bir takımın zaferidir. Ee, ve bizim de bunu görmemiz gerekiyor kardeşler. Sonra Tanrı böyle bir adam aracılığı ile Ve yürekleri açık olan insanlar ve onların ortak çabaları ile harika işler yaptı. Bu nedenle de birlikte olmalıyız, birlikte çalışmalıyız ve her birimiz birlikte ellerimizi taşın altına koymalıyız. Birbirimizin armağanlarını kabul etmeli ve bereketlemeliyiz. Birbirimizin armağanlarının uygulamaya geçirmeleri için fırsatlar vermeliyiz ve bu kardeşleri desteklemeliyiz. Böyle bir toplum, böyle bir kilise düşünebiliyor musunuz? Reddetmeyen, dışlamayan ama kucaklayan kişilerle dolu bir kilise. Seymour'un etrafındaki kimselerden bir tanesi de Frank Bartleman bir denilen bir kişiydi. Şimdi aklıma o geliyor. Bu kişi Seymour'dan daha önce bölgeye uyanışın gelmesi için gitmişti ve çok dua ediyordu bu bölgede. Los Angeles bölgesinde birçok insanın Tanrı'nın ruhunun dökülmesi için dua etmesine de öncülük etmişti bu adam. Ve daha sonra işte William Seymour buraya geldi ve o Seymour ile karşı, karşılaşınca Seymour'un çalışmalarını gayretle ve tüm gücüyle destekledi. Bu benim hizmetim olmalıydı diye onu dışlamadı, böyle düşünmedi. Burası benim hizmet alanım, sen işte başka bir yere git gibi bir şey asla söylemedi. Böyle polemiklere girmedi. Onun hizmetini baltalamaya, engellemeye çalışmadı. Aksine gücünü Seymour'un gücüyle birleştirdi ve onu canı gönülden destekledi. İşte bu güç ve yürek birliği uyanışın arkasında büyük bir ruhsal güç oluşturdu. Pavlus'un dediği gibi aynı düşüncede, aynı sevgide, aynı ruhta ve amaçta birleştiler. Bu adam sürekli yazdığı makaleler ve dağıttığı broşürlerle insanları uyanışa ve daha fazla dua etmeye teşvik ediyordu ve Seymour'un hizmetine de davet ediyordu bu kişileri. Bizim Üsküdar'da bir kilisemiz var. iki bin on beşte başladık, hamdolsun. Rab çok bereketledi ve bereketlemeye devam ediyor. Kilise başladıktan sonra kapımızdan geçen bazı imanlılar içeri girdiler. Neredeyse ağlayarak bu bölge için ve burada bir kilisenin olması için yıllarca ne kadar dua ettiklerini, ne kadar yakardıklarını söylediler. O zaman biz de fark ettik ki aslında biz kendimizi görme eğiliminde oluyoruz. Biz yapıyoruz diye düşünüyoruz ama Tanrı bizleri edilen dualara, yakarışlara, emeklere cevap olarak kullanıyor kardeşler. Seymour'un hikayesi aslında büyük uyanışların ve ruhsal hareketlerin arkasındaki Görünmeyen kahramanların da hikayesidir. Dua bir uyanışın temel taşıdır ve bu Tanrı adamları, bu Tanrı kadınları dua ile Tanrı'nın büyük işlerini desteklemişlerdir. Uyanışların görünmeyen adları, duyulmayan kahramanları olmuşlardır. Bizler de böyle olmalıyız kardeşler. Bu senin hizmetin, bu benim hizmetim gibi triplere girmeden alçak gönüllü bir tutumla birlikte çalışmalıyız. Çok dua etmeliyiz ve Tanrı'nın ortaya çıkardığı, meshettiği kişileri, toplulukları alçak gönüllü bir şekilde desteklemeliyiz. Devam edelim. Los Angeles'ta eski bir ahırı toplantı merkezine çevirdiler dedik. Burada birkaç Tanrı adamı ve Tanrı kadını ile birlikte dua etmeye başladılar. Toplantılarda her gün e, dualarla doluydu. E, sürekli dua ediliyordu. Ve bu eski ahırda bir araya gelip dua edenlerin tek düşüncesi, tek amacı vardı. Tanrı'nın ruhunun güçlü bir şekilde bu yere döküldüğünü görmek. Hiçbir mezhepsel ayrım, kişisel çıkar ya da başka hiçbir amaç yoktu. Herkes tek bir amaçla, tek bir yürekte birleşmişlerdi. Tanrı'nın ruhunun döküldüğünü görmek ve bu yerde uyanışın olması. Seymour şunun farkındaydı. Tanrı sadece büyük adımlarla hareket etmez, küçük adımlarla da büyük değişiklikler başlatır. Bu eski ahır işte o küçük adımlardan biriydi ve bu adım dünya çapında yankı uyandıran büyük bir uyanışında başlangıç noktası oldu. Eğer bizler şimdi küçük oluşumlar içindeysek, ne bileyim belki binamız yok, belki binamız çok küçük ve yetersiz, olanaklarımız da az. Eğer böyleyse bunlara da bakmayalım kardeşler. İsa Mesih'in söylediği gibi, ey küçük sürü korkma, Tanrı göklerin egemenliğinin anahtarlarını sizlere vermeyi uygun gördü. Tanrı hizmetindeki önemli şey de budur kardeşler. Göklerin egemenliğinin anahtarlarına sahip olmak. Eğer bizler buna sahipsek Tanrımız tüm kapıları bize açacaktır, hizmetimizi bereketleyecektir. Evet, insanlar Tanrı'nın gücünü deneyimlemek için akın akın bu binaya geliyorlardı. Seymour ve ekibi sadece Tanrı'nın ruhuna güveniyordu. Dualarının karşılık bulduğunu gördüler. Sayısız mucizeler yaşandı bu binada, bu ahırda. on yaşındaki bir çocuk mesela bir gün dua ediyordu ve bir körün gözleri açıldı.
Eee, bu binada körlerin gözü açıldı, sakatlar iyileştiler. Aaa, pek çok mucizeler oldu. Hatta yani o kadar inanılmaz mucizeler oldu ki mesela şöyle bir şey, eee, görmüştüm, eee, okumuştum. Aaa, hiç olmayan bir kolun, yani herkesin gözü önünde bir adamın bir kolu eksikti ve o kolun, eee, yaratıldığını, yani o anda dua edilerek o kolun yavaş yavaş bu kişinin, eee, kolundan yani, eee, çıktığını ve, eee, oluştuğunu insanlar gördüler. Gene başka bir şey daha oldu. O da çok ilginç bir mucize. Bir kadın geldi, bağırarak, ağlayarak yardım istedi, dua istedi. Kadın biraz önce, hemen bundan biraz önce eşini, eee, kocasını başka bir kadan, kadınla yatakta zina yaparken yakalıyor ve bu kadın kadının kulağını ısırıyor. Yani adamın karısının kulağını ısırıyor ve koparıyor, yani kopacak duruma geliyor ya da koparıyor galiba. O kadar kötü bir hale geliyor. Aaa, ve kadın da hızlı bir şekilde hemen bu, eee, dua edilen yere geliyor. Çok ilginç bir şey. Hastaneye gitmiyor. Ne olur? Biz normalde insanlar acile giderler, hastaneye giderler. Ama bu kadın o kadar orada o kadar çok mucizeler olduğunu duydu ki hemen buraya koştu ve geldi ve insanlar bu kadının kulağına dua ettiklerinde tıpkı İsa'nın Romalı askerin kulağını tekrar Petrus'un uçurduğu, Romalı askerin kulağını tekrar iyileştirdiği gibi insanlar dua ettiklerinde bu kadının kulağı iyi oldu, iyileşti. Bu şekilde insanlar inanılmaz teşvik alıyorlardı. Hatta bir kere gökten adeta ateş, e, cennetten ateş, e, bu binanın üzerine gelmişti. E, ve insanlar dışarıdan bu ateşi görmüşlerdi. Birkaç kere hatta burada yangın var diye itfaiye çağırdıklarını gene ben duydum. Ve itfaiye yangın olmadığını görüp geri dönmüşlerdi. Gerçekten inanılmaz, gerçekten inanılmaz muhteşem harikalar, muhteşem mucizeler, e, bu binada gerçekleşti. E, Seymour ve ekibi ve bu bütün bu tanrı adamlarının, tanrı kadınlarının birlik içinde dua ederek Tanrı'ya yaklaşmalarıyla, onun yüzünü aramalarıyla Tanrı onları bereketledi kardeşler. Gene size şimdi bir, e, yani aslında zamanımız yok, keşke olsaydı ama size sadece söylemek istiyorum. E, bir, bir video, e, buraya koyuyorum. E, bakın buna da. Bu da bin dokuz yüz yetmişte çekilmiş bir röportajdan yaşlı bir karı koca. Yani bunlar bu zamanda bu sokaktaki, Azusa sokağındaki uyanışı birebir, Deneyimleyen kişiler, yaşayan kişiler ve bin dokuz yüz yetmiş beşte bu yaşlı karı kocanın, ko-, karı koca ile, e, bir röportaj yapılıyor ve onların bu zamanda yaşadıklarını kendileri anlatıyorlar. Ee, birisi, e, bu yaşlı karı kocadan birisi işitme engelliydi, okula gidemiyordu. Diğeri de, e, bir veremden dolayı, e, ö-, ölmek üzereydi. Verem rahatsızlığı vardı. Ama Tanrı onlara bu, e, Azusa sokağında, e, mucizevi bir şekilde şifa vermişlerdi. Bu kişiler de bu, e, zamandan gelen, yaşayan tanıklardan birisi. Evet kardeşler, Rabbimiz harika. Dünyanın her yerinde harika şeyler yapıyor. Neden Azusa Sokağı bizim şehrimizde ve bizim ülkemizde de görülmesin kardeşler? Bunun için gerçekten yapmamız gereken şeyleri çok iyi bir şekilde görmekteyiz. Seymour'un hayatında gördüğümüz şeyler, o muhteşem dua hayatı, sadece Tanrı'ya odaklanmak, sadece Tanrı'nın yüzünü aramak, insanlara bakmamak, yüreğimizi gücenikliklerle boğmak, şeytanın bu dikenlerle yüreklerimizi boğmasına izin vermemek, hep birlikte imanla Tanrı'nın yüzünü aramak. İşte bizler kardeşler bunları yaptığımızda neden bizim ülkemizde de, bizim şehrimizde de böyle uyanışlar görmeyelim? İsterseniz şimdi, e, başımızı öne eğelim, Rabbimizden bizleri böyle kişiler haline getirmesi için dua edelim. Göksel Babamız, bugün senin önüne geliyoruz. Seymour için, bu inanılmaz Tanrı adamı için ve onun yanında olan o nice Tanrı adamları, Tanrı kadınları için, Azusa sokağında onların hayatları aracılığıyla bu dünyada yapmış olduğun bu harika iş için ve bu harika tanıklık için sana şükrediyoruz Ya Rab. Ya Rab, bizler de kendi ülkemizde, kendi şehrimizde böyle büyük, inanılmaz işlerini görmek istiyoruz. Rabbimiz, biliyoruz ki sen İsa dün, bugün ve sonsuza dek aynısın Ya Rab. Ve sen dün Azusa sokağında ve dünyanın birçok şehrinde, birçok ülkesinde yapmış olduğun bu harika, muhteşem işleri bizim ülkemizde de, bizim şehrimizde de, bizim kilisemizde de yapmak istiyorsun Ya Rab. Ya Rab, bizleri bunun için hazırla. Yüreklerimizi bunun için hazırla. Bizim yüreklerimizi değiştir. Ya Rab, kardeşlerimizin, Türkiye'deki kilisenin yüreğini değiştir Ya Rab. Bizler de senin tıpkı bu Tanrı adamları, Tanrı kadınlarında yaptığın gibi yüreklere, oluşturduğun bu yüreklere, tanrısal yüreklere sahip olmak istiyoruz Rabbimiz. Kendimize bakan değil, kendi kilisem, kendi hizmetim, Diye Ya Rab benlikle giden kişiler olmak yerine bizleri gerçekten senin egemenliğinde güçle kullanmanın peşinde olan, kullanılmanın peşinde olan, Ya Rab yalnızca sana bakan ve yalnızca senin egemenliğinin ardından giden ve bunun için çalışan Tanrı adamları ve Tanrı kadınları haline getir bizi Ya Rab. Bunun için sana yalvarıyoruz. Yüreklerimize dokun Ya Rab. Bizlere yüreğimizi göster. Ya Rab yüreklerimizi değiştirebilecek yalnız sensin Ya Rab. Bugün biz yüreklerimizi senin önüne getiriyoruz. Sen al, işle ve değiştir Ya Rab. Bizler bu ülkede senin egemenliğinin geldiğini görmek istiyoruz. Nice Azusa Sokağı gibi uyanışların bütün dünyada olmasını görmek istiyoruz. Bunun için bizleri kullan. Bizler de çalış Rabbimiz. Teşekkür ediyoruz. Yaptığın bunca harika iş için Ya Rab. Ne kadar muhteşem ve gerçek olan Tanrısın Ya Rab. Bunları bugün bize gösterdiğin için de teşekkür ediyoruz. Rab İsa Mesih'in adında dua ediyoruz. Amin.